İyi akşamlar. 24 Eylül Çarşamba sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. ABD Başkanı Donald Trump, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmanın yanı sıra örgüt toplantısına katılmak üzere gelen temsilcilere tutumuyla da gündem olmuş durumda. Trump, örgüt merkezinin ABD sınırları içinde olmasını suistimal ederek egemen ülke temsilcilerinin hareketlerini kısıtlıyor, onlara vize vermeyerek toplantılara katılmasını engelliyor. Peki Birleşmiş Milletler neden ABD'de? AKP iktidarının yargı yoluyla CHP'ye yönelik siyasi müdahalede bulunduğu kurultay ve kongre iptal girişimlerinde yargı ve Yüksek Seçim Kurulu arasındaki görüş ayrılığı krize yol açtı. İstanbul İl Kongresi için toplanan CHP'liler önce İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kongreyi durdurma talebiyle karşılaştı. Ardından toplanan Yüksek Seçim Kurulu kongreye devam dedi. Özgür Çelik yeniden İstanbul İl Başkanı seçildi. Fethullahçılarla işbirliği yapan AKP'liler 15 Temmuz'dan önce diye aklanmıştı. AKP'nin yerel yönetimlerdeki hırsızları da 2019'dan önce diye aklanıyor. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek bu miladın kurtardıklarından biri. Belediyeye yönelik operasyonu önden duyurarak tekrar gündeme geldi. Ankara'da paralel ağ kuran Gökçek'in sicili epey kabarık.
AKP iktidarının yargı yoluyla CHP'ye yönelik siyasi müdahalede bulunduğu kurultay ve kongre iptal girişimlerinde yargı ve Yüksek Seçim Kurulu arasındaki görüş ayrılığı krize yol açtı. İstanbul İl Kongresi için toplanan CHP'liler önce İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kongreyi durdurma talebiyle karşılaştı. Ardından toplanan Yüksek Seçim Kurulu kongreye devam dedi. Özgür Çelik yeniden İstanbul İl Başkanı seçildi.
23 Şubat'ta geleceğiz tekrar.
CHP İl Başkanı Özgür Çelik'in görevden alınarak yerine kayyum Gürsel Tekin'in atanmasının ardından ilan ettiği İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'ni Beşiktaş Süleyman Seba Sanat Merkezi'nde topladı. Kongrenin başlamasına dakikalar kala durdurma talebi CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin'in atanması kararını veren İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden geldi.
İl kongre delegeleri, ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz, partimizin yüksek
Karar üzerine İl Kongresi'nin iptali istemli davayı açan Özlem Erkan'ın avukatı Cevahir Kılıç ve İstanbul 2. İcra Dairesi yetkilisi Kültür Merkezi'ne geldi. Avukat Kılıç mahkemenin yazısını göstererek kongrenin toplanmasına itiraz etti. Kongre çalışmalarının durdurulmasını istedi. Heyet ve CHP'li yetkililer arasında tartışma çıktı.
Kararını bildirdi.
Parti üyesi nasıl değilim? Benim savunmamı bile almadan beni atıyorsunuz.
Değilsiniz.
Tabii.
Kararı öğrenmelerine karşın CHP'liler kongreye devam etti. Yüksek Seçim Kurulu kongrenin yapılıp yapılmayacağına dair karar için saat 13.30'da toplandı. YSK Başkanı Ahmet Yener, CHP Olağanüstü İstanbul İl Kongresi'nin devam edilmesine karar verildiğini açıkladı.
Başlamış olan bir
Kongre sürecinin durdurulması Anayasanın 79 ve seçim hukukuna ilişkin yasa maddeleri uyarınca mümkün değildir.
Olağanüstü kongreden sonra konuşan CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, kayyum kararını bugün ortadan kaldırdıklarını duyurdu.
Seçim yoluyla bizi yenemeyeceklerini anlayanlar, hukuksuz mahkeme kararlarıyla bizi durdurmaya çalışıyorlar. 10 gün boyunca baba ocağını, Halkın Partisi'ni savunanlara bugün bu kongreyi toplayarak kayyumu bertaraf eden delegelerimize ve tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepiniz hoş geldiniz.
CHP Olağanüstü İl Kongresi'nde tek aday olan Özgür Çelik yeniden CHP İstanbul İl Başkanı seçildi. Çelik 414 delegeden 389'unun oyunu aldı. Geçersiz oy sayısı ise 25 oldu.
Fethullah Gülen bu kadar büyük bir kitleyi uluslararası toplumda, Türkiye'de nasıl harekete geçirip kontrol edebiliyor?
Özellikle belki size çok komik gelecek ama enteresan bir metotla yapıyor.
Nedir o metot?
Üç harflerle yapıyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Herkes bundan sonra biraz da onu tartışsın.
Fethullahçılarla işbirliği yapan AKP'liler 15 Temmuz'dan önce diye aklanmıştı. AKP'nin yerel yönetimlerdeki hırsızları da 2019'dan önce diye aklanıyor. Ankara Büyükşehir Belediye eski Başkanı Melih Gökçek bu miladın kurtardıklarından biri. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2021-2024 yılları arasında düzenlediği konserlere yönelik soruşturma başlatmış. Bu kapsamdaki operasyonda 13 kişiyi ifadeye çağırmaksızın gözaltına almıştı. Gazeteci Çiğdem Toker yazısında ABB eski başkanı Melih Gökçek hakkında Mansur Yavaş'ın yaklaşık 100 suç duyurusunda bulunduğunu ancak hiçbirinin bir somut sonuca ulaşmadığını hatırlatarak ABB'deki faaliyet ve işlemlere hukuki sorumluluk açısından yargı makamlarının referans noktasının 2019 yılı sonrasına ilişkin olduğu anlaşılıyor ifadelerini kullandı. Gökçek dönemiyle ilgili hafriyat gelirlerinin özel şirket statüsündeki Osmanlı Spor'a aktarılması, süs bitkisi ihalelerinde ortaya çıkan kamu zararı, Anka Park, Belbeton AŞ özelleştirilmesi gibi açık yolsuzluk dosyaları İçişleri Bakanlığı soruşturma izni vermediği için soruşturulamamıştı. Gökçek hakkında 100 civarındaki yolsuzluk dosyasının yarısı hakkında bilirkişi raporu alınarak takipsizlik kararı verildi. 11'i hakkında hiçbir işleme gerek görülmedi. İlginç yanı bu davalara atanan bilirkişilerin hep aynı isimler olması. 11 dosya iddianameye ve sadece 5'i davaya dönüştü. Bunların ikisinde Gökçek taraf ancak 6 yıldır işlem yapılmaksızın bekletiliyor. Gökçek'in Ankara Belediyesi'ndeki etkisini kırmak çok zordur diyen Doğu Parti Genel Başkanı Rıfat Serdaroğlu bu koruma kalkanının bir başka yönüne işaret etti. Serdaroğlu Gökçek'in Ankara'da kurduğu paralel ağın detaylarını anlattı.
Benziyor değil mi?
Ankara Belediyesi'nin yaptığı inşaatlardan daire satın alan savcı, yargıç, yüksek yargıçların tespit edilmesi şarttır. Bu liste Erdoğan'da var. Gökçek'in Erdoğan tarafından görevden alınmasının baş nedeni budur. Bir de Esenboğa Havalimanı çevresindeki binlerce dönüm arazileri kim kapattı? Gökçek, Zafer Çağlayan, Rıfat Hisarcıklıoğlu, Sinan Aygün ve yakınlarının da tapu kayıtları incelenmeli. Gökçek'in ABB'ye yönelik operasyonu nasıl haber aldığını ise gazeteci Alican Uludağ ortaya çıkardı. Uludağ'a göre bu sızıntının kaynağı İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Savcılıklar operasyon bilgilerini bu merkeze gönderiyor. Merkez operasyonun ayrıntılarını iktidara yakın gazete ve televizyonların yöneticilerine bilgi notu olarak iletiyor. Uludağ'ın verdiği bilgilere göre bilgi notunu olan gazeteciler hiçbir değişiklik yapmadan olduğu gibi yayınlıyor. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nde bu operasyonu yöneten kişi ise Süleyman Soylu'nun eski basın danışmanlarından biri. Belli ki bilgi notunun ulaştırıldığı kişilerden biri de Melih Gökçek. Yolsuzluklarda adı sıklıkla geçen oğlu Osman Gökçek de bu bilgi notundan faydalananlardan biri. Baba oğlun dünkü paylaşımlarına cevap veren Mansur Yavaş, Melih Gökçek döneminde 60 dolardan alınan asfaltı şu an aynı firmadan 25 dolara alıyoruz. Osmanoğlan babasının dönemine bakmalı dedi.
Gökçek, bakın sayın demiyorum, bu yazdıklarıyla bir tek şeyi amaçlıyor. Bir, bir yerlere yaranmak istiyor. İkincisi, oğlunun milletvekili adaylığını garantilemek istiyor. Daha fazlasını bana söyletmesin.
Ancak olayların ortaya çıkardığı bir gerçek var. Babasının dönemi AKP'nin görüş alanının dışında.
Devletin kasasından, kesesinden bir kuruş çıkmadan yapılmış olan proje.
AKP iktidarının sağlıkta devrim olarak sunduğu kamu özel işbirliği modeli adı altında patronlara kaynak aktarımının bir modeli olan hasta garantili şehir hastaneleri 8 ayda milyarları yuttu.
Bizim cebimizden para çıkmıyor. Bizim cebimizden bir kuruş çıkmıyor.
1 trilyon 20 milyar 317 milyon liralık 2025 yılı bütçesinin %26'sını şehir hastanelerine ayıran Sağlık Bakanlığı ilk 8 ayda şehir hastaneleri için 76 milyar lira harcama yaptı.
Bunu bildiğiniz gibi yap işlet devret anlayışıyla yapıyoruz. Burada cebimizden para çıkmayacak.
Bir günün haberine göre bakanlığın şehir hastanelerine yönelik Ocak-Ağustos döneminde 63,9 milyar liralık harcama geçen yılın aynı dönemine göre %19,2 arttı.
Değerli arkadaşlar, cebimizden para çıkmıyor. Ya ben kasamdan para çıkmadan bunu yapıyorum işte.
Türkiye'nin 17 kentindeki 18 şehir hastanesi için müteahhitlere aktarılan kaynak sayıları 1500'ü aşan devlet hastaneleri için yapılan harcamanın yarısına ulaştı. Ocak-Ağustos 2025 döneminde devlet hastaneleri için bakanlık bütçesinden 178,9 milyar lira kaynak kullanıldı.
Çıkmış diyor ki, nerede bunun kaynağı diyor. Ya kaynağı ne yapacaksın ya? Cebimizden bir kuruş çıkmadan Biz bu yatırımı yaptırıyoruz.
Şehir hastaneleri için devlet bütçesinden aktarılan kaynaklar hazine garantisiyle hastaneleri işleten şirketlerin kasasını dolduruyor. Sözleşmelerle kira ve hizmet bedeli ödemeleri en az 25 yıl sürecek hastanelerden aslan payını alanlarsa yine sık sık kamudan aldıkları ihalelerle gündeme gelen AKP'nin gözde inşaat şirketleri. Hastaneler arasında en dikkat çeken ve en büyük payı Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin ihalesini alan şirket aynı zamanda külliyenin de müteahhiti olan Rönesans Holding. Isparta, Eskişehir, Tekirdağ Şehir Hastanelerinin ihalesini alan Akfen İnşaat ise Viyadük İnşaatı adı altında Söğütlüçeşme'deki kamu arazisine inşa edilen Terminal Kadıköy Alışveriş Merkezi ile işlediği kent suçuyla gündeme gelmişti. Kayseri, Manisa, Konya Karatay, Şanlıurfa Şehir Hastaneleri ihalelerini alan YDA İnşaat iktidara yakınlığıyla bilinmesinin yanında 6 Şubat sonrası deprem konut ihalelerinde en büyük payı alanlardan. Adana, Ankara Etlik ve Bilkent, Elazığ, Yozgat, Gaziantep, İzmir Bayraklı, Kocaeli, Mersin ve diğer hastanelerde de kaynaklar İçtaş, DİA, YDA, Astaldi, Türkerler, Sıla Danışmanlık gibi kamu ihalesi şampiyonu çeşitli konsorsiyum ya da firmalara aktarılıyor. Verilere göre ilki 2016'da Yozgat'ta açılan şehir hastaneleri için bütçeden ayrılan pay 2021 yılında 16 milyar lira civarında olurken 2025 yılı için yaklaşık 105 milyar lira ayrıldı. Ancak fiilen yapılan ödemelerin her yıl bütçeden ayrılan payı aştığı, gerçekleşen ödemelerin bu tutarların üzerine çıktığı biliniyor.
Bizim cebimizden de bir kuruş çıkmaz. Ben ekonomistim.
The UN is playing no role.
ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Erdoğan'ın Amerika'daki yandaş kanallardan Fox News'a çıkarak Donald Trump'ın Ukrayna ve Filistin'deki çatışmaları sona erdiremediğini söylemesine ağır bir dille yanıt verdi. Sorunları çözmek için yaptıkları toplantılarda bazı liderlerin hazır bulunmak için kendilerine yalvardıklarını anlatan Rubio, arayıp başkanın elini 5 dakika sıkmamıza izin verir misiniz diyorlar. Halen Başkan Trump küresel sorunların çözülmesinde vazgeçilmez bir lider dedi.
Mr. President.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında New York'ta bulunan Erdoğan, Fox News'taki mülakatında hatırlarsanız Sayın Trump bir ifade kullandı. Rusya-Ukrayna savaşını ben bitiririm dedi. Bitti mi? Hala devam ediyor. Aynı şekilde Gazze savaşını ben bitiririm dedi. Bitti mi? Hayır demişti. Aynı kanala konuşan ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, bu diğer ülkelerin hepsi, bu arada Türkiye'de dahil, bizim işin içinde olmamız için adeta yalvarıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta Beyaz Saray'a gelerek başkanla görüşecek. Hepsi Beyaz Saray'a geliyor, hepsi Başkan Trump'la konuşmak istiyor. Hepsi Trump'ın meseleyi çözmesini istiyor ifadelerini kullandı.
Ben sadece şunu söyleyeyim.
I can only say this.
Mr. Trump, you might remember he's
Bir ifade
Rubio daha da ileri giderek sorunları çözmek için yaptıkları toplantılarda bazı liderlerin hazır bulunmak için kendilerine yalvardıklarını, arayıp başkanın elini 5 dakika sıkmamıza izin verir misiniz diyorlar. Halen Başkan Trump küresel sorunların çözülmesinde vazgeçilmez bir lider dedi.
People go out and say what they want to say, but
Rubio, Trump'ın iktidara geldiği Ocak ayından bu yana dünyadaki çatışma bölgelerindeki birçok anlaşmazlığa son verdiğini vurguladı.
Everybody
Rubio'nun diplomatik nezaket sınırlarını aşan yanıtı iktidar ve muhalefet çevrelerinde tepkilere yol açsa da AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasında mesajı aldığı izlenimi verdi ve dostu Trump'a çatışma çözümlerinde oynadığı roller için özel olarak teşekkür etti.
Avrupa Birliği'nin de bizim kadar istekli ve
Erdoğan konuşmasında Cumhur İttifakı ortağı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin İsrail BM Genel Kurulu'nda son kez ikaz edilmeli talebini de duymazdan geldi.
AGİT ve Avrupa Birliği'nin
Gazze'de yaşananlardan ziyade Perşembe günü Trump'la yapacağı görüşmede çekilecek birkaç fotoğrafın ve iktidarını sürdürmenin derdindeki Erdoğan konuşmasında İsrail'i defalarca eleştirse de uyarı veya ikaz niteliğinde bir çıkış yapmadı.
bizim bu yöndeki çabalar.
Erdoğan'ın uysal tutumunun ilk ödülü dün akşam saatlerinde düzenlenen ve 32 ülkenin katıldığı Filistin gündemli toplantıda Trump'ın yanına oturtulmak oldu. AKP lideri toplantı sonrasında çok verimli bir toplantı oldu. Memnunum, sonucu da hayır olsun şeklinde konuştu. İsrail'in Filistin'de süren soykırıma tam destek veren Trump'ın öncülüğünde düzenlenen bu toplantıdan Filistin ve bölge halkları için nasıl hayırlı bir sonuç çıkabileceği ise pek anlaşılamadı.
in America, those days, as you know, are over. The Trump administration is working.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmanın yanı sıra örgüt toplantısına katılmak üzere gelen temsilcilere tutumuyla da gündem olmuş durumda. Trump, örgüt merkezinin ABD sınırları içinde olmasını suistimal ederek egemen ülke temsilcilerinin hareketlerini kısıtlıyor, onlara vize vermeyerek toplantılara katılmasını engelliyor. Peki Birleşmiş Milletler neden ABD'de? Asıl sorulması gereken soru Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun hukuki durumu ve merkezin neden Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğu. Trump'ın suistimal ettiği Birleşmiş Milletler'in ABD'deki varlığı aslında 2. Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru oluşmaya başlayan uluslararası duruma sıkı sıkıya bağlı. Batı Avrupalı devlet ordularının birkaç hafta direnebildiği Nazi Almanyası'na karşı yıllarca tek başına savaşmış olan Sovyetler Birliği, yeni dönemde benzer savaşların çıkmasını engellemek için uluslararası bir örgüt kurulmasını savunuyordu. Savaş öncesi Milletler Cemiyeti'nden farklı olacak yapının uluslararası kamuoyunun kendisini ilgilendiren konuları tartışıp karara bağlayabileceği bir yapı öngörülüyordu. İlaveten ABD'nin bu alanda sorumluluktan kaçmaması için de zaten uluslararası bir merkez durumundaki New York kentinin bu örgütün merkezi için biçilmiş kaftan olduğu düşünülüyordu.
Kuruluş hükümlerine göre Birleşmiş Milletler Merkezi ABD sınırları içinde olsa da hukuki olarak ABD'ye bağlı değil. Dolayısıyla buradaki toplantılara katılmak üzere ülkeye girmiş olan temsilciler üzerinde ABD'nin bir yaptırım gücü olmaması gerekiyor. Ancak kazın ayağı öyle değil. Bugün Trump yönetiminin İran temsilcilerinin hareketlerini kısıtlaması ve Filistinli temsilcilere vize vermemesi de yeni değil. 1960 yılındaki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısına katılmak üzere ülkeye gelen Fidel Castro liderliğindeki Küba heyeti de benzer kısıtlama girişimleriyle karşı karşıya kalmıştı. Heyetin kalmak üzere anlaştığı otellere baskı yapılarak rezervasyonları iptal edilmiş, sonrasında da kalacak yer bulamamaları için fahiş ücret istenmişti. Fidel Castro ve Küba heyeti de Amerikan emperyalizminin bu tutumuna çok cesur ve akıllıca bir cevap vererek New York'un merkezinde siyahilerin ve yoksul emekçilerin mahallesi sayılan Harlem'de bir otel tutmuştu. Bölge halkı tarafından coşkuyla karşılanan Castro, kaldığı Teresa Oteli'nde dönemin önde gelen devlet liderlerini, aydın ve sanatçılarını ağırlamıştı.
I am Mordechai Vanunu, the man behind the Sunday Times article about Israel nuclear weapons.
Mordehay Vanunu, İsrail'in nükleer silah programını ortaya çıkarttı. Dünyayı Siyonist çılgınlık konusunda uyarmak istedi. 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı, bedelini yaşamıyla ödedi.
To all those who are calling me traitor, I am saying I am proud and happy to do what I did.
Mordehay Vanunu 1954 yılında Sefarad Yahudisi bir ailenin çocuğu olarak Fas'ta doğdu. Ailesi 1963'te dönüş yasasından faydalanarak İsrail'e göç etti. 1971 yılında İsrail Savunma Kuvvetleri'nde göreve çağrıldı. 1973 Arap-İsrail Savaşı'na tanık oldu. 1974 yılında Tel Aviv Üniversitesi'nde fizik eğitimi almaya başladı. Eğitimini yarım bırakarak İsrail'in güneyindeki Dimona Nükleer Santrali'nde çalışmaya başladı. İsrail'in nükleer programı ile orada tanıştı. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarından ve nükleer silah geliştirmesinden hayal kırıklığına uğramıştı. 1985'te işinden ayrılmaya ve Asya'yı dolaşmaya karar verdi. İşten ayrılmadan önce nükleer tesisteki çalışmaları belgeleyen fotoğraflar çekti. Bu karanlık işi dünyaya duyurmaya karar vermişti. Vanunu 1986'da İngiliz Sunday Times'la irtibat kurdu ve Dimona'da çalışan bir teknisyen olduğunu ve bazı şeyleri açıklamak istediğini söyledi. Mossad peşindeydi. Gazete temsilcileriyle gizlice buluştular.
Here was someone who'd said he'd worked right inside the plutonium separation plant helping to fabricate atomic weapons, who had taken photographs of the machinery and
İsrail, Dimona'daki Negev Nükleer Araştırma Merkezi'nin kuruluşuna Fransızların yardımıyla 1958'de başladı. 1960'da burada nükleer silah çalışmaları yapıldığı anlaşıldı ancak İsrail bunu hiçbir zaman kabul etmedi.
Bir yayın kuruluşu 2003 yılında İsrail'deki stratejik silah üretim merkezlerini interaktif bir haritayla birlikte haber yaptı. Habere göre İsrail'in güneyindeki Dimona'da tekstil fabrikası olarak gösterilen yerde plütonyum üretiliyordu. Tesis Amerikan hava savunma sistemleri tarafından korunuyordu. İsrail'in bugün 200 civarında nükleer silaha sahip olduğu tahmin ediliyor. İngiliz Sunday Times gazetesinin belgeleri yayınlamasının ardından Mossad ajanlarınca tuzağa düşürülerek götürüldüğü Roma'da bayıltılarak İsrail'e kaçırıldı. Vatana ihanet suçundan yargılanıp 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu sürenin büyük bir bölümünü tek başına bir hücrede geçirdi. 2004'te serbest bırakıldı. Yabancılarla konuşması yasaklandı. Zaman zaman bu yasağı ihlal ettiği gerekçesiyle gözaltına alındı. Yargılandı, hapse atıldı.
What you did this time? This is Israel. This is Israel bullshit show. This is Israel bullshit show.
2009'da hapishaneye tekrar götürülmeden önce 18 yıldır benden hiçbir şey alamadınız. 3 ayda da alamayacaksınız. Yazıklar olsun sana İsrail diye bağırdı.
This day I'm free, but I'm not total free. I hope that after 17 and a half years I can leave Israel. I am a symbol of the will of freedom, that the human spirit is free. You cannot destroy the human spirit.
Hapishanede kaydedilen bir röportajında dünyaya neler olduğunu anlatmak istedim. Bu ihanet değil, İsrail'in politikasının aksine dünyayı bilgilendirmektir dedi.
What I did is to inform the world what is going in secret. I said, look what they have and make your judgment. My view is you should not have this stuff, this nuclear.
İran'ın nükleer enerji tesisleri nedeniyle sürekli olarak savaşla tehdit eden, bombalayan İsrail, nükleer silahlara sahip olduğunu hala kabul etmiyor. Dünyaya gözlerinin içine bakarak yalan söylemeye devam ediyor. Oysa Orta Doğu'daki gerçek nükleer tehdidin İsrail'den geldiğini artık herkes biliyor. İzmir'de çöp krizi farklı bir boyuta ulaştı. Toplanmayan çöpler nedeniyle halk sağlığı tehdit altında. Danıştay'ın Harmandalı'na çöp dökmeyi yasaklamasının ardından Bergama ve Ödemiş'teki tesislerin kapasitesi doldu. Bu yüzden merkez ilçelerden çöpler geç toplanmaya başladı. Hükümetle yerel yönetim yeni tesisin yeri konusunda anlaşamıyor. Özellikle Konak, Buca, Karabağlar ilçelerinde ağır çöp sorununa ilişkin İçişleri Bakanlığı inceleme başlattı. Danıştay'ın çöp dökülemez kararına ve kapasitenin çoktan aşılmış olmasına rağmen halk sağlığını tehdit eden Çiğli Harmandalı çöplüğüne belediye çöp dökmeye devam etmiş. Bölgede yaşayanların tepkileri sonrası İzmir Büyükşehir Belediyesi Tire ilçesine çöp dökmeye başlamıştı. Bu sırada pek çok ilçede başlayan çöp krizinin gerekçesi olarak belediye bu karara işaret etmişti. Konak Belediyesi'nden yapılan açıklamada Harmandalı atık depolama alanının kapatılması sonrası yaşanan aksaklıklar nedeniyle çöp toplamada gecikmeler yaşandığı, araçların aktarma istasyonlarında uzun süre beklemesinin saha çalışmalarını aksattığı belirtilmiş, yurttaşlardan sabır istenmişti.
35 yıldır oturduğumuz mahalle bir çöplüğe dönüştü.
Karşıyaka Belediyesi ise ilçe belediyelerinin sorumluluğu çöpleri toplamaktır. Çöplerin nakli ve bertarafı ise Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğundadır açıklamasını yapmıştı. Ardından AKP Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan bir yazılı açıklama yaparak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Danıştay'ın kararına rağmen hukuksuz bir şekilde Harmandalı atık depolama alanına 31 Ekim'e kadar çöp dökülmesine izin verdiğini duyurdu. Vatandaşsa Buca, Konak ve Karabağlar'da günlerdir toplanmayan çöp yığınlarına tepkili.
Çöplerin sebep olduğu sağlık sorunları hayatımızı etkilemekte.
İçişleri Bakanlığı İzmir'de çöp krizine ilişkin 3 CHP'li belediye hakkında inceleme başlattı. Bakanlık konuya ilişkin 2 mülkiye müfettişini görevlendirdi ve belediyelerden sorunla ilgili bilgi ve belge talep etti. Bakanlığın görevlendirdiği mülkiye müfettişleri Buca, Konak ve Karabağlar ilçelerinde artan çöp yığınları ve moloz atıkları ile ilgili kapsamlı bir çalışma yürütecek. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'ndaki 14 hocanın görevine Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı'nın bunlar muhalif şikayeti üzerine son verildi. Eğitim 90 yıl sonra ilk kez sahne sanatçıları olmadan başladı. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünde son aylarda yaşanan gelişmeler 90 yıllık kurumun akademik yapısını alt üst etti. Devlet tiyatroları sanatçılarından Ferah Nur Barut, Tuncel Yücel, Levent Şenbay, Tolga Tecer, Adnan Erbaş, Oktay Dal, Pınar Gün Topçu ile dramaturg Eren Aysan gibi pek çok sanatçı hocanın bu yıl konservatuarda ders veremeyeceği açıklandı. 22 Eylül'de yeni eğitim öğretim dönemine başlayan öğrencilere de görevine son verilen öğretim görevlilerine de herhangi bir gerekçe gösterilmedi. Bölümdeki dersler 14 öğretim görevlisinin yokluğuyla başladı. Hocalar bugüne kadar asıl görevlerini aksatmamak kaydıyla ders verebildiklerini ancak bu yıl Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nün izin vermemesi nedeniyle görev yapamayacaklarını duyurdu. Devlet Tiyatroları yönetiminin aldığı kararın anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olmasına rağmen alındığı aktarıldı.
Herkesin de karşısındayım ve öyle duruyorum. Benim tavrım belli. Ben milliyetçi bir adamım.
Akademisyen ve oyuncu Murat Atak tarafından sosyal medya paylaşımıyla duyurulan karar kamuoyunun da tepkisini çekti. Murat Atak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda konuya ilişkin rektörlükten talimat gelerek bunca hocanın okulla ilişkinin kesilmesi Türk sanatına vurulan en büyük darbelerden biri. Bu siyasi bir yaklaşım. Kendisine devlet tiyatrosu camiası içinde karşı duranların bir şekilde ayağının kaydırılması projesi olduğunu düşünüyorum. Bu operasyon Devlet Tiyatroları Genel Müdürü tarafından kotarıldı. Tüm hocalarımız ve meslektaşlarımızla birlikte Türk tiyatrosunun geleceği adına kaygı duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Sol TV'nin 24 Eylül 2025 Çarşamba günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol TV'de olsun.